Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, UsTa Y T kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk videosu Brawl Stars. Evet arkadaşlar. Şimdi hesabımı size gösteriyorum ve hızlıca maçlara geçeceğiz. Evet arkadaşlar. E, görüyorsunuz karakterlerim var arkadaşlar. İki efsanevim var, Sandy ve Leon. Hesabım max arkadaşlar. E, olmayan karakterler de bunlar. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç maç atacağız arkadaşlar. Mortis'le oynayacağım. Amber var arkadaşlar. Yeni efsanevi karşıda.
Much fear, Mortis is here. How dare you? We shall meet again. Mortis, bringer of doom.
Evet arkadaşlar. Kestim bunu. Bizim adamı öldürdüler. Gol yedik arkadaşlar. Geri, dön- geri dönüş yapacağız.
Bringer of doom. You being.
Kestim abi bunu.
Time to rest. Dashing with you be mortally wounded.
Beni kestiler.
I bring you the gift of darkness. How dare you?
Attım arkadaşlar golü.
Gloom and doom. I bring you the gift of darkness.
Arkadaşlar ilk videom, destek çıkmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Abone olup bildirimlere ve like atmayı unutmayın.
How dare you?
Ve kazandık arkadaşlar ilk maçı. Artı sekizimizi aldık.
My excellence is undeniable.
Evet arkadaşlar.
Have much fear, Mortis is here.
Şimdi arkadaşlar Bibi oynayayım. En sevdiğim karakter arkadaşlar. sekiz yüz elli kupa yaptım bunda. Ve iki kez Brawl T V'ye çıktım arkadaşlar.
Smack attack!
Takımımız iyi arkadaşlar.
Watch it, nerd!
Arkadaşlar beni biraz da Utku Eren Y T'nin videolarından tanırsınız.
Like out.
Gol yedik arkadaşlar.
Let's play. You made a big mistake.
Biliyorum arkadaşlar. Biliyordum.
Show me, oh my gosh.
Attım arkadaşlar.
Let's play.
Bir tane vurdum. Ultimi attım.
You made a big mistake.
Atar bizim bu galiba arkadaşlar. Ve ikinci maçımızda çok güzel bir şekilde yendik arkadaşlar.
Brilliant, B B. Batter up.
Bir de farklı bir karakterle oynayayım arkadaşlar. Bu da Emz olsun arkadaşlar. İlk yirmi beş rütbe yaptığım karakter.
About this.
En sevdiğim karakterlerden bir tanesi arkadaşlar.
Oh, did someone here unfollow me? You gotta get rid of that smell. Take a chill pill. I won't like your next post.
Aldım, öldüm arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. And I oops. Time for a detox.
Onu kestim.
And I oops. Take a chill pill. Hashtag
Arkadaşlar karşıda Tick çok sıkıntı yapıyor bize.
try some zombie by me.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
I won't like your next post. Did someone here unfollow me?
Gol yedik arkadaşlar ya.
I'm only here for the trophies. Hashtag stop the hate. Try my new perfume.
Evet arkadaşlar, adamlar A F K kaldı. Ve attık golü.
Are you serious? Oh, did someone here unfollow me? I am Hashtag boring.
Bu golü de ben atayım. Evet arkadaşlar, üç maç attık. üçünü de yendik arkadaşlar.
Look at me. Not from that angle. Oh, did someone here unfollow me?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.